Sevgili arkadaşlar, benim kanalımda hoş geldiniz. Benim dünyada sizinle paylaşmak çok güzel bir şey. Ve sizin bugün ben anlatmak istiyorum. Kediler, hayvanlar için parazit içi nasıl kurtarabileceğiz hep beraber. Benim yaptığım şey ve benim kullandığım ilaçlar size bahsetmek istiyorum ve biraz anlatmak istiyorum. Bence de faydalı gelebilir size. Başlayalım. İlk öncelikle küçük kediler için bir sürü ürün var biliyorsunuz. Ama hangisi daha güzel, hangisi daha yardım eder bilmiyoruz. Ve gerçekten bulmak çok zor. Fiyatlar da maalesef çok yüksek oluyor Türkiye'de. Ben de sizinle paylaşmak istiyorum benim bulduğum ürün. Ben çok memnun kaldım. Mutlaka hem benim kedilere hem dışarıda benim kedilere besledim kedilere sürekli kullanıyorum. Ve gerçekten ben çok güzel ve harika sonuçlar görüyorum. Aslında iki tane kedi yavru gerçekten ölümden kurtardım. Ne bunu ilaç? İsmi Andazol. Bu normalde insanlar kullanabilecek bir ilaç. Şöyle sübsendiye görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Kullanmadan önce böyle yapıyoruz. Mutlaka en küçük alıyorsunuz eczanede. Bize 0,5 kadar miligram lazım. Küçük kediler için bunu başlayabilirsiniz. Çünkü minik yavrular zaten çok ağır bir ilaç istemez. Küçük olduktan dolayı. O yüzden bunu çok dikkat yapıyoruz. Ve 3 gün boyunca beraber yemek yiyince siz bu doz uygulamıyorsunuz ve isterseniz ağzına direkt yapıyorsunuz, isterseniz yemeği içinde koyuyorsunuz. Tabii ki kuru mama olunca mutlaka ağzına yapıyorsunuz. Öyle gerçekten 3 gün bunu yapıyorsunuz. Kesinlikle siz Sonuçları çok güzel oluyor. Ben böyle iki tane kedi yavru kurtardım. Göbeği şişiyor, arka ayağını başlıyor sorun olmaya yürümek için. Gerçekten bu ilaç çok faydalı oldu. Mutlaka. Ve aslında insan ilaç olduğu için çocuklar için evde çocuk olunca mutlaka kullanabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz, eğer siz hayvanlar besliyorsunuz evde, sadece hayvanlar parazit diş için değil, insanlar mutlaka kendisi kullanması ilaç gerek, lazım. Mutlaka zaten hayvan varsa, hayvan yoksa arkadaşlar biz kesinlikle bu ilaçlar kullanmak zorundayız. Çünkü biz dışarıda gidiyoruz, geziyoruz. Her şey evde getirebiliyoruz. Balık da yiyoruz, et de yiyoruz ve kim bilir biz nasıl, nerede bulabileceğiz parazitler, enfeksiyon nerede bizi bekleyecek. O yüzden her insan parazit kesinlikle var ve kesinlikle ara sıra bunlar yapmak, düzeltmek gerek. Tedavi görmek için. Bu ilaç çocuklar için kullanabileceksiniz. Büyük insan için gerçekten hiç pratik değil. Ben size başka ilaç tavsiye edeceğim. Çünkü bayağı 28 gün kullanmak zorunda kalacaksınız. Ve benim için hiç hoş bir şey değildir. Ve böbrek için zarar verebiliyor. Tabii ki. Ama çoğu parazit için tabii bu tavsiye oluyor. Öldürebiliyor bu ilaç. Andazol unutmayın. Ben ve eşim için hangi ilaç kullanıyorum ve neden bunu seçiyorum mesela? Benim için çok pratik oluyor. İsmi Vermazol. Vermazol. Bu da çiğne tablet ilaç. Mebendazol içinde giriyor. Aynı oluyor ilaç ismi. Pratik olarak bir ilaç, bir çiğne tablet siz içiyorsunuz beraber. Eğer siz içinde biliyorsunuz, sizin analiz verdiniz ve gerçekten hissediyorsunuz size daha ciddi bir tedavi lazımsa, o zaman 3 gün boyunca 2 defa bir günde sabahta ve akşamda bu ilaç içiyorsunuz. Ve çok önemli, hayvanla beraber tedavi başlamak zorundasınız. Yani siz kediye verdiğiniz günleri ilaçlar parazit için mutlaka siz de o gün başlayın kullanmaya. Bu çok önemli. Beraber başlamak için.
Şimdi tekrar size söyleyeceğim. Andazol ve Vermazol. Mutlaka kullanın. Eczane satıyor Türkiye'de. Şimdi bir kere kullanıyorsunuz. Her 3 ay kere kullanıyorsunuz mutlaka. Parazit tedavi yapıyorsunuz. Unutmayın. Sokağa gidiyor, gitmiyor hayvan hiç fark etmez. Siz sokaktan evinde de getirebiliyorsunuz parazitler. O yüzden mutlaka bir kere 3 ayda bu ilaçlar kullanabileceksiniz. Şimdi vitamin sıra. Benim kedi Vivi kuru mama yemiyor. Ben artık bıraktım, vermiyorum. Ben doğal, natural yemek seçtim. Ve hiç pişman değilim. Bu için ben size başka bir video yapacağım. Ve kesinlikle böyle yemek tarzı için güzel vitamin gerek. Çünkü kedi bütün vitaminler almıyor ve eksikleri tabii ki de var. En önemli vitaminler biri hayvanlar için vitamin grup B. Bütün vitaminler grup B çok önemli. Şimdi Briars 8 in 1 görüyorsunuz. Excel. Ben bunu vitaminler yurt dışında da aldım ama baktım ki Türkiye'de de var. Gerçekten ben gayet memnunum. 140 çene olarak çeneyen ilaç var, tablet. Kedi mutlaka yiyor. Çok severek de yiyor. Her şey nasıl kullanmak lazım size burada yazıyor. Ben bir iki tane günlük verdim. Günde kedi çok sevdi. Hem saç için hem de kedi köpek için uygun bir vitamin. Tavsiye ediyorum. Ve daha vitamin var. Çok güzel vitamin. Helavit C. Böyle. Helavit C. İçinde ferrum, magnezyum, zinc, serum, yani çok ürün var. Çok vitamin ve mineral önemli var. Saç için, ten için, kedi saç dökülmemesi için ve içinde saç yiyen kedi için o saçlar zarar vermemek için bu çok güzel bir vitamin. Benim kardeşim normalde bu vitamin Maine Coon için kediler kullanıyor. Maine Coon cins. Onlar bir sürü tüy var. Ve gerçekten çok yardımcı oluyor. Veteriner de tavsiye ediyor. Onlar böyle damla olarak kullanıyorlar. İsterseniz yemeği içinde koyarsınız, isterseniz su içinde koyabiliyorsunuz. Hiç fark etmez. Çok güzel yiyorlar kediler.
Bulursunuz Türkiye'de, çok güzel olur. Ve bunları benim kullandığım ürünler hayvanlar için çok önemli. Eğer size faydalı olduysa ne mutlu bana. Benim kanalımda paylaşmaya ve arkadaşlarla davet etmeye unutmayalım. Bana destek ve benim hayvanlarda, sokak hayvanlarda da destek verebilirsiniz. Bir sorun olursa size mutlaka cevap verebilirim. Ve hangisi belki siz farklı bir şey, farklı ilaçlar kullanıyorsunuz. Mutlaka paylaşın. Bize çok faydalı olur. Herkese teşekkür ederim ve görüşmek üzere.